Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Prenses Su Eğlence Dünyama video atacağım arkadaşlar. Bugünkü videomuzun, bu arada PKX'de oynuyorum. PKXD'ye geçtim, biliyorsunuz ki Roblox kapandı. Biz de o yüzden PKXD'ye devam edeceğiz Roblox açılana kadar. Sonra Roblox, PKX'de bir gün Roblox, bir gün PKX'de öyle paylaşacağım. Yapacağım. Bugünkü videomuzda arkadaşlar size şeyleri göstereceğim. Arkadaşlar kombin PKX'de ama Nox diye çiziyorum. Kız PKX'de kombinleri. Erkek değil. O zaman başlayalım. Bir başka bir videomda da erkeklerinkini yapalım. Tabii ki erkek kıyafetlerim var. Yani PKX'de var. Ben öyle yedek amaçlı alıyorum. Bazen bir kombin yaparım diye kullanabilirim bazen. Öyle yapıyorum arkadaşlar. O zaman ben birinci kombini giyip geliyorum. Hoppa. Hoppa. Evet, geldim. Birinci kombinimiz bu. Şöyle. Gördüğünüz gibi birinci kombinimiz arkadaşlar. Şimdi ben bu kombinin hemen nasıl yaptığımı sizlere kısaca anlatacağım. Şu altında gördüğünüz ayakkabı arkadaşlar. Şöyle dükkandan gösterelim size. Şuradaki şu resimdeki kız var ya, onun ayakkabısı arkadaşlar. Tabii ben aldığım için gözükmüyor. Ama onun ayakkabısı, ben kurabiyeyle almıştım yılbaşı güncellemesinde. Gittiği için kurabiyeler parayla satılıyor şu anda. Etek zaten dükkanda şu anda. En sona en aşağı iniyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar şöyle etekler yerine tıklıyoruz. Buradan şöyle en aşağı iniyoruz. Şurada zaten çıkıyor arkadaşlar bu etek. Ben aldığım için en üstte çıkıyor. Zaten şu kekenin kıyafetleri arkadaşlar, onlar da zaten dükkanda veriyordu. Yani alanlar almışsa şu an yok. Bunu biliyorum. Saç da öncenin bir, bayağı öncenin bir kıyafeti. Böyle hayvan güncellemesinde yok. Hayvan güncellemesinde ne gelmişti? Tam hatırlamıyorum ama o zamanlarda gelmişti.
Tabii ben yine ne yaptım? Aldım. Aldım. Tabii ki <laughs> ona da elmas biriktirdim. Aldım. Kulaklığı da arkadaşlar yılbaşı güncellemesinde böyle bir oyunu vardı arkadaşlar. Böyle bir tane giydirme oyunu. O zaman bir tane kız takmıştı. Ben de beğendim kulaklığı. Oradan satın aldım. Bu arada kafamdaki kurdele de ayakkabının setinin içindedir arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi diğer kombinimize geçelim. Hop geç. Ve arkadaşlar biz işte bu kombin. Bu. Efendim. Tamam. Evet arkadaşlar şimdi şöyle bir kombin arkadaşlar. Ben bunların hepsini şeyden aldım. Yani dükkandan aldıklarım var.
Geldim.
Şimdi sizlere göstereceğim. Arkadaşlar şapka dükkanda satılıyor. Saç, saç, saç. Şunu da gösterelim. O da şuradaki kız. Şöyle pembe kız var ya. Onun kıyafeti arkadaşlar. Onun kıyafetinin saçı. Arkadaşlar sonra kurabiye çantayı bize vermişlerdi. Bana iki el altına falan vermişlerdi. İki altına. Etek satılıyor. Üst de satılıyor şu anda. Şurada arkadaşlar. Şu yerde satılıyor, alabilirsiniz. Yüzde yine kuaföre gidip şey yapabiliyorsunuz. Bir önceki kombinin de yüzü buydu. O yüzden yüzden çok bahsetmeyeceğim. Yüzü gidip kombin olarak alabilirsiniz. Paten ise arkadaşlar daha yılbaşı güncellemesi. Evet, yılbaşı güncellemesinde arkadaşlar şurada aynı şu şey gibi, şunun gibi etkinlik biletin gibi gelmişti yine. Orada veriyordu. Alanlar aldı, almayanlar almadı. Kusura bakmayın. Bir sonraki kombine geçmeden önce like atıp abone oldunuz mu? Olmadıysanız, hala şuraya kadar izliyorsanız, hala olmadıysanız aşk olsun arkadaşlar. İyi tamam, hadi diğerine geçelim. Hoppa. Dur bir dakika, olmadı. Hop hoppa. Evet arkadaşlar, bu da son kıyafetimiz. Şimdi bu da yılbaşı güncellemesi uygun biraz kıyafet olmuş ama ben yine de bunu tabii ki ben bunu şimdi hemen gidip hazır yapmıyorum yani ben onu önceden yapmışım. Size gösteriyorum yani, hala size varsa yapabilirsiniz diye. Bence de güzel duruyor. Kazak aynı dediğim gibi şu etkinlik biletinden, etek de etkinlik biletinden. Saç arkadaşlar Şu kutular bölümünde şu tek boynuz sürpriz şeyin orada saç satıyorlar arkadaşlar. Ona gidip alabilirsiniz arkadaşlar. Masa çıkarsa tabii. Şu kafamdaki geyik şeyi arkadaşlar. Geyik ve çantası. Bir tane bir çok önceden yılbaşı güncellemesinde geyik şey vardı. Ben almıştım. Ondan geliyor kombin olarak. Arkadaşlar şu kafamdaki kulaklık ise arkadaşlar normal şu anda kulaklık şeyinden alabilirsiniz. Zaten çok ucuz, 2000 lira. Arkadaşlar ayağımdaki ayakkabı ise hatırlıyorum hayvan güncellemesinde, ben yine de bir göstereyim. Hayvan güncellemesinde arkadaşlar, hayvan güncellemesinde aha şu kombinin ayakkabısı arkadaşlar. Şunun ayakkabısı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Haftaya yaparım. Yarın yeni bir video gelecek. İsterseniz PKXD, isterseniz başka bir şey fark etmiyor. Siz yorumlarda yazın. Ben ona göre çekeceğim arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Öptüm hepinizi. Hadi görüşürüz. Bir dakika, bir dakika. Ben kapatmadan önce. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Bay bay.